Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Oyuna giriş yapalım. Şu an Mobizen kaydediyor. İniyorum. <clears throat> Oluşturalım. Evet, survival direkt girelim. Oha, Mobizen çalıştı. Denerken. Şu an çok mutluyum. Mobizen çalıştı. Bizim kısık gelebilir. Bir deneme videosu olacak bu. Survival falan değil. Nasıl desem. Bir dakikalık bir çekelim bakalım. Az önce de çalışmıştı. Şaşırıyorum açıkçası. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.